Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'nın heyecanla beklenen 27. bölüm fotoğraflarını paylaşıyorum. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Kalp Yarası dizisi 2 hafta aradan sonra pazartesi 27. bölümüyle ekranlara gelecek. Şimdiden herkes büyük bir heyecanla bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.